Evvel zaman içinde, kalbur kazan içinde, deve tellal iken, sıçan berber iken, ben on beş yaşındayken, anamın babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, varvaranın, sürsürenin, destursuz bağa girenin hali budur. Buradan kalktık gittik. Gittik ki gittik. Az gittik, uz gittik. Dere tepe dümdüz gittik. Altı ay bir güz gittik. Bir de arkamıza baktık ki bir arpa boyu gitmemiş miyiz? Yine kalktık gittik. Gittik gittik. Gide gide gittik. Göründü Çinimaçin padişahının bağları. Girdik birine. Değirmencinin biri değirmen çevirir. Yanında bir de kedisi var. O kedideki göz, o kedideki kaş, o kedideki burun, o kedideki ağız, o kedideki el, o kedideki ayak, o kedideki boy, o kedideki boğaz, o kedideki kulak, o kedideki yüz, o kedideki saç, o kedideki kuyruk. Uzatmayalım efendim. Masalımıza başlayalım. Evvel zaman içinde bir padişahın bir kızı varmış. Bu padişah kızını çok sevdiğinden bir dakika bile yanından ayırmazmış. Ondan başka çocuğu olmadığı, kızın da güzellikten yana cihanda bir eşi bulunmadığı için padişah kızını odasından dışarı çıkarmaz. Bu yüzden de onu hiç kimse göremezmiş. Yemen padişahının oğlu bu kızı görmeyi aklına koymuş. Ne yapar ne eder elbet gider onu görürüm diye yollara koyulur. Kızın bulunduğu şehre varabilmesi için tam yedi yıl yürümesi gerektiğinden şurası senin, burası benim diye yollarda düşe kalka iki yıl kadar yürür. Artık ne üstü, ne başı, ne de parası kalır. Başlar dilenerek geçinmeye. Bugün bulursa yer, bulmazsa aç kalır, gezer gider. Uzatmayalım. Padişahın oğlu ötede beride sürüklenip gitmekte olsun. Günün birinde bağlık bahçelik bir yere varır. Yazın sıcağından bunalmış, karnı da acıkmış olduğu için o gördüğü bağlara dalarak bağdaki ağaçların meyvelerinden yemeye başlar.
Ne var ki bağın içerisinde bulunan bir köşkte bir dev anası oturur. Bağ bahçeye bekçilik eder. Üç günde bir uykusundan uyanıp etrafı dolaştıktan sonra yine gelir yatarmış. Bu oğlan ağaçlardan meyveleri yemekteyken dev anası kalkıp bağa girer. Oğlan da bunu görür, yemeği unutur. Neye uğradığını şaşırır. Korkudan bir ağacın arkasına saklanır. Dev anası oğlanın kokusunu alarak o tarafa doğru gider. Ağacın yanına varır. Oğlan, öyle de öldüm, böyle de diyerek hemen ağacın arkasından çıkar. Dev anasına, aman anacığım, sen bilirsin, sakın bana bir şey yapma deyince dev anası oğlanı görür, haline bakıp ona çok acır. Ey oğul, sen buraya nasıl girdin? Şimdi ben seni yersem ne dersin? Diye oğlanla konuşmaya başlar. O da, nineciğim, yersen ye, belki Tanrı beni yiyesin diye sana yollamıştır diyerek ağlamaya başlar. Dev anası oğlana acıyarak, oğlum, sen bir düşkün adama benziyorsun. Buraya gelmenin sebebi nedir? Deyince oğlan da hem korkusundan hem de belki yalan söylemezse aradığını bulabileceğini düşünerek işin doğrusunu anlatır. O zaman dev anası, ey oğul, o senin aradığın kızın yeri buraya tam dokuz aylık yerdir. Onun bulunduğu yere ulaşsan bile o kızı göremezsin. Onu çok kimseler görmek istediler ama göremediler. Üstelik onun güzelliğini işitenler sevdasından kurtulamayıp öldüler. Gel sen bundan vazgeç. Hem gideceksin hem de göremeyeceksin. İçinde sevda yer edecek. Sonunda kendi canına kıyacaksın. Oğlan dev anasının bu sözleri üzerine, yok olmaz der. Yıllardan beri onun sevdasıyla yollanırım. Bu yüzden buralara düştüm. Elbet gider onu bulurum. Dev anası oğlanın dayattığını görünce dayanamaz. Ona yardım etmeye karar verir.
Bak oğlum, filan yerde bir cadı var. Filan padişahın oğlu bu kıza gönlünü kaptırınca cadı da padişahın oğluna düşman oldu. Kızı ona göstermemek için büyüledi. Oğlan yataklara düşüp yataklarda çürüdü. Eğer sen bu kızı görmek istiyorsan önce o cadının yaptığı sihri bozar. Ondan sonra kızın ülkesine gidersin. Belki onu görünce tutulduğun sevdadan kurtulursun. Oğlan, ey nine, ben onun yaptığı sihri nasıl bozarım? Deyince dev anası, ben bunu şimdiye kadar hiç kimseye söylemedim. Ama sen çok zahmet çektin. Bari muradına er. Haydi buradan git. Falan yerde bir bahçe göreceksin. O bahçenin içinde bir beyaz gül var. Eğer o gülden bir tane koparıp da bu kızın başına gülü takabilirsen o vakit sihri bozulur. Kız da aman bu gülü getiren adamı isterim demeye başlar. O zaman sen kızın yanına gitmek istemezsen seni arayıp gene bulurlar. Kızın yanına götürürler. Sen de doya doya kızı görürsün. Deyince oğlan hemen yola koyulur. Az gider, uz gider. Günün birinde o bahçeye varır. Bahçenin kapısı önünde bir büyük kedi görür. Meğerse o cadı karının büyük kızıymış bu kedi. Oğlan bunu görünce, eyvah, bu arslan mıdır, kaplan mıdır? Ne var ki onlara da benzemiyor. Bu nasıl hayvandır? Gitsem mi, gitmesem mi? Diye düşünmeye başlar. Sonunda her şeyi göze alıp kedinin yanına sokulur. Kedi aslında kedi değil de kedi gibi görünen bir kız olduğu için oğlanı pek beğenir. Sever, ona bir şey yapmaz. Üstelik de yol gösterir. Oğlan bağa girer. Ötede beride dolaşırken o dev anasının dediği gül ağacını görür. Güllere bayağı aşık olur. Hangisini koparacağını şaşırır. Bir türlü koparmaya kıyamayıp her nasılsa çekine çekine birini koparır. Koparmasıyla birlikte de bahçenin içinde bir çığlık kopar.
Oğlan ne yapacağını şaşırır. Ele geçeceğinden korkar. Gülü dalından kopardığına pişman olur. Doğruca girdiği kapıya koşar. Bakar ki kapıda kedi ikileşmiş. Kediler oğlanı hemen yiyeceklermiş gibi gözlerini açıp ağızlarını köpürtürler. Yiğit, durma kaç. Şimdi en küçük kardeşimiz gelirse seni üçümüz birden paralarız derler. Demeleriyle birlikte de oğlan can havliyle kapıdan çıkarak öyle bir gidiş gider ki arkasından kurşun atsalar yetişemez. Biraz gider. Hele şükür şunlardan kurtuldum diyerek epeyce yol alır. Gülü bir yanına saklayıp kızın olduğu şehrin yolunu tutar. Uzatmayalım. Oğlan kısa bir zaman sonra adam kılığından çıkmış bir halde o şehre varır. Bir kahvehaneye girer. Orada bulunanlar uzak bir yerden gelmiştir diye ona birer kahve ısmarlar. Biraz da yiyecek getirirler. Oğlan bu verilenleri yer içer. Meğerse o kahvede bulunanların hepsi de o kızı görmek isteyen delikanlılarmış. Hoşbeşten sonra ona nereden gelip nereye gittiğini sorarlar. Oğlan, ben bir kervan başıyım. Yolda hırsızlar malımı, paramı aldılar. Altı ay yol yürüyüp buraya geldim deyince herkes ona acır. Onu kahvede konuk ederler. Akşam olunca yine yiyecek, içecek getirip verirler. Oğlan orada yiyip içip yatmada olsun, o kahvenin içinde bulunan halk ayrı ayrı, üçü beşi bir yere toplanarak fiskos eder. Bir şeyler konuşurlar. Oğlan kulak kabartarak onların kızdan söz ettiklerini anlar. Adamların birbirlerine, şunun hocasını aldatabilsek bu işi başarırız ama kör olası cadı laf anlamıyor ki gibi sözler söylediklerini duyan oğlan, sabah olunca dışarı çıkıp sokaklarda dolaşmaya başlar. Dolaşırken üstü başı temiz pak, her bir yanı tiril tiril titreyen bir koca karı görür.
Oğlanı kızın hocasının olsa olsa bu olacağını düşünür. Sorup anlamak ister. Koca karının yanına yaklaşır. Bunun yabancı olduğunu anlayan koca karı, "Oğul, sen nerelisin? Nereden geliyorsun?" der. O da, "Anacığım, ben bir yoksulum. Bahçemde her yıl biten gülleri satarak geçinirim. Bu yıl yolum buraya düştü. Sata sata bir gülüm kaldı," der. Kadın gülün nasıl bir gül olduğunu görmek isteyince oğlan gülü çıkarır. Kadın gülü çok beğenir. Oğlana kaç paraya satacağını sorar. Oğlan da, "Anacığım, bu gül senin gibi ihtiyar kadınlara yaramaz. Ancak genç kızlar içindir," deyince koca karı, "Oğlum, ben bunu alıyorsam kendim için değil, padişahın kızına hediye etmek için alıyorum. Ben onun hocasıyım. Gülü senden ona götürmek için almak isterim. Oysa param da yok," der. Oğlan da, "Anacığım, madem ki hediye edeceksin, ben de topu topu bir gül kaldı. Haydi, bu benden sana hediye olsun. Al götüreceğin yere götür," diyerek gülü koca karıya verir. O da Sultan Hanım'a hediye edeceğim diye sevinerek gülü kıza götürür. Kız hocasının getirdiği gülü sevinçle alıp başına takar. Takar ama içinde bir ateşin yanmaya başladığını da anlar. Bunun ne olduğunu bilemeyen kız, "Aman hocacığım, bana bir fenalık geliyor. Şah babama söyle de beni birazcık has bahçeye çıkarsın. Zira sıkıntım gittikçe artıyor," deyince koca karı hemen padişahın yanına varıp kızın başına geleni ona anlatır. Padişah şimdiye kadar hiçbir yere çıkmak istemeyen kızının öleceğinden korkarak onu hemen hocasıyla birlikte has bahçeye yollar. Kız bahçede gezinip dururken hocasına, "Sen bu gülü nereden buldun?" diye sorar. "Bu gülü başıma taktım takalı, içime bir ateştir düştü." Koca karı, "A kızım, ben onu yoksul bir oğlandan aldım. Oğlan bu gülü bana hediye etti. Ben de gülü ne yapayım, doğru sana getirdim," diye cevap verince kız, "Aman nine, sen bu gülü veren adamı bana bulabilir misin?" der.
Yaşlı kadın ona sokakta rastladığını, şimdi onu nereye gitmiş olduğunu bilmediğini söylese de kız laftan anlamaz. Ne yaparsan yap, bu oğlanı bulup bana göster, yoksa şah babama söyler seni öldürttürürüm diye tutturur. Eli ayağı tutuşan zavallı kadın, "Bakayım kızım, eğer yine görebilirsem onu sana gösteririm" diyerek oğlanı aramaya çıkar. Masal bu ya, oğlan da o sırada koca karının yolunu beklermiş. Yaşlı kadın oğlanla karşılaşınca ona, "Aman oğlum, o senin verdiğin gül nasıl şeydir? Sultan Hanım gülü başına takar takmaz bir tuhaf oldu. Hastalandı. Şimdi de seni görmek istiyor. Nasıl yaparız? Bilmem ki. Vaktin var mı? Yoksul bir adamsın. Benimle gel. Sana beş on kuruş da veririm," der. Oğlan biraz nazlansa da zaten canına minnet olduğundan koca karıya, "Haydi senin hatırın için geleyim, para da istemem" diyerek sarayın yolunu tutar. Koca karı sevine sevine oğlanı pencereden kıza gösterir. Kız oğlanı görür görmez ona bin can ile aşık olur. Hemencecik bir kağıt yazarak pencereden aşağı atar. Oğlan kağıdı alıp okur. Ey efendim, ben seni canı gönülden sevdim. Eğer sen de beni dilersen bu gece bahçe duvarından içeri gir. Seninle görüşelim. Sevincinden ne yapacağını şaşıran oğlan hemen köşeyi dolanarak koca karının yolunu bekler. O da saraydan çıkınca oğlana, "Aman oğlum, sakın bunu kimseye söyleme. Padişah duyacak olursa hepimizi öldürtür. Kağıtta yazıldığı gibi kendi işini kendin gör. Sakın ele geçme," diye sık sık tembihte bulunur. Kadının yanından ayrılan oğlan akşamı iple çeker. Ortalık kararınca da sarayın bahçe duvarından içeri girer. Kız da onu beklermiş. Birlikte havuz başına giderler. Yerler, içerler. Geceyi gündüzü unutup hoşbeş ederler.
Sabah olunca padişah bakar ki kızı ortalarda yok. Adamlar sarayın içinde dört dönüp kızı ararken padişah da pencereden bahçeye bakar. Kızının bir oğlanla birlikte havuzun başında oturduğunu görür. Şaşkınlık içinde, aman bu ne iştir? Benim sarayıma böyle bir yabancı adam nasıl girebilir? Hem de benim hiçbir yere çıkmayan, kimseyle görüşmeyen kızımı nasıl ayartabilir? Padişah kendi kendine konuşur. Şimdi ne yapacağım diye düşünürken, kızla oğlan padişahı pencerenin önünde görürler. Korkularından ikisinin de dudakları patlar. Padişah oğlanı yanına çağırtıp sorguya çeker. Oğlan da her şeyi olduğu gibi anlatınca, padişah kızının büyüden kurtulduğuna sevinip onları evlendirmeye karar verir. Kırk gün, kırk gece düğün yapar. Ömürlerinin sonuna kadar sarayda mutluluk içinde yaşarlar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım damın keremetine. Sevgili masal sever dostlarım, kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayınız. Huzurlu uykular diliyorum.